Hürriyet'in genel yayın yönetmeni ve köşe yazarı Ahmet Hakan, Fox T V'den ayrılan sevilen haber sunucusu Fatih Portakal'la ilgili değerlendirmede bulundu. Hakan T R T'de ana haber sunacak Ersoy Dede'yi ise öve öve bitiremedi. Fox T V'de on yıldır haber sunan Fatih Portakal'ın dün ayrıldığını açıklaması sosyal medyada büyük gündem oldu. Hürriyet yazarı Ahmet Hakan, Fatih Portakal'la ilgili alanında rakipsiz kalmış olmanın semeresini bol bol yedi ifadelerini kullandı. Yazısında T R T'de ana haber sunacak olan Ersoy Dede'yi öven Hakan'ın yazısı şöyle. Fatih Portakal emekliye ayrılmış. Hayırlı olsun. Güzel bir emeklilik geçirsin. Kişisel bir başarısı var mıydı? Elbette vardı. Ancak bu kişisel başarıda ülkenin içinde bulunduğu politik atmosferin payı çok yüksekti. Alanında rakipsiz kalmış olmanın semeresini bol bol yedi. Üstelik habercilik alanında çığır falan açarak da değil. Daha çok ahkam keserek. Başarısı bu çerçevede bir başarıydı yani. Ersoy Dede'nin T R T ekranlarında ana haber sunma işini iyi başaracağına inanıyorum. Bunun için yeteneği var, ekrana yakışıyor. Başarılı olur olmasına da koşulları var. Mesela alabildiğine kuşatıcı olmak gibi. Mesela sosyal medyada laf atıp vermekten uzak durmak gibi. Mesela propagandist olmaya yanaşmamak gibi. Ayrıca böyle davranmasını gerektiren bir durumda da söz konusu T R T gibi bir platformda görev yapacak. Başarılar diliyorum kendisine. Diğer yandan Fatih Portakal'ın Fox T V'den ayrılması gündeme bomba gibi düşerken aynı kanalda çalışan İsmail Küçükkaya dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Küçükkaya paylaşımında "Yolun açık olsun sevgili Fatih Portakal. yedi yıl yol arkadaşlığı yaptık. Ben sabah sen akşam. Bir de seçim geceleri. Benim ve Türkiye için unutulmaz. Verdiğin kararın hayırlı olmasını dilerim. Bu eşin için en güzel armağan oldu. Yılın transferini o yaptı. Huzur ve sağlık diliyorum" dedi.